Hazır mıyız arkadaşlar? Tamam, başlayalım o zaman. Çok sevgili basın emekçileri, sizleri Merkez Yürütme Kurulu adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılının birinci dönemine ilişkin değerlendirme raporumuzu sizlerle paylaşacağız. Bu paylaşımı beş büyük değişiklik ya da beş büyük olgu etrafında yapmak istiyoruz. Zaten raporumuz biliyorsunuz oldukça uzun, sizlere ulaştırılmış durumda, on bir sayfa. Şimdi birincisi e, Milli Eğitim Bakanı değişti biliyorsunuz. E, Ağustos ayının sonunda e, Ziya Selçuk gitti, yerine Mahmut Özer geldi. Politikalarda e, belli ve kısmi değişiklikler oldu ama genel olarak A K P M H P iktidar bloğunun eğitime bakış açısında e, büyük bir değişiklik olmadı ve bir süratlenme ve bir hızlanma olduğunu görüyoruz. Birazdan bahsedeceğim politikalarında. Şimdi e, ikincisi altı Eylül'de okullarımızı açtık. Biliyorsunuz yaklaşık bir buçuk yıl süren e, Türk dünyada en çok okul günü olarak e, okulları kapatan, kapatan bir ülke olma, e, ne yazık ki Türkiye böyle bir olguyla karşı karşıya kaldı. Yani bir buçuk yıl boyunca öğrencilerimiz öğretmenleriyle uzaktan, e, eğer eksikler varsa evinin içerisinde bilgisayar yoksa, tablet yoksa, internet erişimi yoksa öğretmeniyle buluşamadığı bir süreci yaşadık. Neyse, Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak biz sürekli önlemlerimizi alalım, okullarımızı açalım dedik. Yani alın bu önlemleri. Bu önlemler neydi? Okulların sayısı mutlaka artırılmalıydı. Eğitim yatırımlarına daha çok kaynak ayrılmalıydı. Bu bağlamda e, derslikler çoğaltılmalı ve sınıflardaki öğrenci mevcutları azaltılmalıydı. Ancak bu yetmezdi. E, çünkü her yeni dersliğe bir öğretmen gerekiyordu. Eğer derslikleri ikiye böldüysek iki öğretmene, üçe böldüysek üç öğretmene ihtiyacımız vardı. Ve daha da önemlisi yardımcı personel ihtiyacı çok büyüktü. Ama okullarımız açıldıktan ancak bir ay sonra yardımcı personel verildi pek çok okul, okulumuza. Böylece Milli Eğitim Bakanlığı maske, e, mesafe, hijyen dediğimiz kurallara, e, temel kurallara pandemi sürecinde uymaksızın okullarımız açılmış oldu ve bu süreç içerisinde okullarımız iki haftalık tatile girecekler yüz yüze eğitimin ardından.
Şimdi e, ikinci konu biliyorsunuz e, o kadar hızlı bir süre içerisinde Milli Eğitim Şurası toplandı ki e, biz bizim gibi sendikalara muhalif duran, işte siyasal iktidarın yaptığı ettiği şeylerin olumlu olanları olumlasa bile olumsuz olanları da kamuoyuyla paylaşmaktan çekinmeyen e, e, eğitim sendikalarının sürece katılımını, etkin katılımını sağlayacak mekanizmalar oluşturulmalı. Eğitim sendikalarının yanı sıra veli dernekleri de e, bu Milli Eğitim Şurası çalışmalarına etkin bir biçimde katılamadı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği üç konu e, Şura'dan tavsiye kararı biçimde geçti. Bunlar neydi? Bunları daha önce öngörmüştük biz. Birincisi mesleki ve teknik eğitimin tüm maliyetlerini vergi yükümlüsüne bırakan, öğrencileri ucuz iş gücü olarak işletmelere yeterince denetlenmeyen işletmelere te, şey yapan, bırakan bir anlayışın izlerini biz geçen haftalarda yasa değişikliğiyle, yeniden bir kanun hükmünde kararnameyle yasa değişikliğiyle gözlemlemiş olduk. Böylece çocuğun eğitim hakkından daha da uzaklaşmasına ve çalışma süreci içerisindeki o adaletsiz olabilecek kimi koşullarda, çocuk haklarına uygun olmayan koşullarda çalışmasına yol açan bir düzenleme geçti. Bununla yetinilmedi. dört altı yaş grubuna dini eğitim getirildi ve bu tavsiye kararı çıktı. Bu tavsiye kararı bağlamında bugünlerde ortaokullarda, hatta liselerin bile e, belli mekanlarını okul öncesi eğitim kurumlarına dönüştürme, Diyanet İşleri Vakfı'yla süregelen ama kamuoyunun da bizim de yeterince bilmediğimiz bir süreçle e, dini eğitimin yaygınlaştırılması e, konusunda, küçük yaş gruplarında yaygınlaştırılması konusunda bir tavsiye kararını doğrudan hayata geçirecek bir müdahale yapıldı. Biliyorsunuz dördüncüsü de öğretmen kariyer basamaklarıydı. Onda da çok hızlı davrandılar ve biliyorsunuz e, Milli, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geldi. Komisyondan, yani Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'ndan geçerek Genel Kurul'a getirildi bu öğretmenlik meslek kanunu tasarısı. Şimdi bir başka olgumuz iki bin yirmi iki yılı bütçesiydi. Pandemiden çıkmıştık, e, bitmemişti ve devam ediyordu. Ama ne iki bin yirmi bir yılı Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi ne iki bin yirmi iki yılı için öngörülen ödenek miktarı salgın koşullarını gören ve eğitim için okullarda ve üniversitelerde gerekli önlemi alacak bir biçimde hazırlanmadı. E, güvenlik harcamalarına ciddi anlamda artış yapılırken eğitim alanına öğrenci sayısındaki artışa rağmen yeterli ödenek ayrılmayarak çocukları ve gençleri önemsemediğini, eğitimi değersiz kılan bir yaklaşımla yeterli bütçenin Milli Eğitim Bakanlığı'na, YÖK ve üniversitelere ayrılmadığını görüyoruz.
E, şimdi bir beşinci madde ki bu biliyorsunuz Öğretmenlik Meslek Kanunu e, teklifi e, diyelim, kanun teklifi şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, buna dair de açıklamalarımızı yapacağız. Ama bakın üç üç buçuk ay içerisinde neredeyse e, Türkiye eğitim sistemini köklü biçimde etkileyecek olan önemli e, konular var ve bu konuların tamamı da siyasal iktidarın ideolojik ve siyasal bakış açısı çerçevesinde oluşturulmuş. Toplumun çoklu, çeşitli, çok kültürlü, çok dilli e, oluşu hiç ve hiç e, dikkate alınmamış, aksine göz ardı edilmiştir. İktidar sadece kendi bakışından, kendisine yakın olanlardan bakan bir bakışa sahip, böyle bir gözlüğe sahip. Ama toplumun diğer alanındaki pek çok e, kimliği, inancı, e, cinsiyeti, cinsel kimliği, doğayı görmezden gelen bir bakış açısını bu e, birinci dönem içerisinde de yoğun bir biçimde sürdürmüş gözüküyor. Şimdi öncelikle şunu ifade edelim. altı Eylül'den bu yana okullarımız çok hazırlıksız bir biçimde yüz yüze eğitime açıldı. Ama dedik ki bu bir ihtiyaç, çocuklar okullara gelsin, öğretmenleriyle buluşsun. Ancak ondan sonraki süreçte de yeterince önlemler alınmadığını biliyoruz. Okullarımız hala çok kalabalık, sınıflarımız hala çok kalabalık. Bu kalabalık sınıflarda eğitim ve öğretimin nitelikli, e, bilimsel bir biçimde sürdürülmesi gerçekten mümkün değil. Aynı zamanda birleştirilmiş sınıflar gerçeği vardı biliyorsunuz değerli basın emekçileri. Şimdi bu sorun çözülemediği gibi birleştirilmiş okullar sorunuyla da karşı karşıyayız. Yani bir buçuk yıl boyunca deprem çalışmaları bağlamında güçlendirilmeyen, yıkılıp yenisi yapılmayan okullara birdenbire okullar açıldıktan sonra e, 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 büyük onarım yapılması, güçlendirme çalışmasının yapılmasına başlandı ve iki üç okulun aynı okul binası içerisinde farklı zamanlarda eğitim yaptığı birleştirilmiş sınıflar okulu gibi bir kavramı siyasal iktidarın ne yazık ki Türkiye'ye bırak, bıraktığı, bırakacağı bir süreci yaşıyoruz. Hijyen çok önemli dendi ama okullarımızda düşünün ortalama bin öğrenci var. elli dakikada bir hepsi büyük bir sevinçle sınıflarından çıkıyorlar biraz hareket etmek için. Yarısının lavaboyu, tuvaletleri kullandığını düşündüğünüzde, yarısının okulun dışına çıkıp koşturup okulun içine geldiğini düşündüğünüzde en çok gereksinme duyduğunuz personel yardımcı personeldir. Ama okullar açıldıktan bir ay sonra az sayıda, yeterli olmayan sayıda yardımcı personelin okullarımızda istihdam edildiğini gözlemliyoruz ki güvencesiz konumlarda istihdam ediliyor bu arkadaşlarımız ve okulun bir bileşeni olmak yerine okulun bir yabancısı olarak okullarda çalıştırılmak isteniyor. Bunu da sendikamız sürekli eleştiriyor ve kadrolu istihdamın altını çiziyor bildiğiniz gibi.
Okullarımızda okulun temiz belgeleri veriliyor ama yardımcı personel gönderilmiyor. Okullarımızda okulun temiz belgeleri veriliyor ama okul bahçelerini süpürecek, temizleyecek, yerlere atılmış maskeleri kaldırıp çöplere atacak e, temizlik personelinin okullarımızda olmadığını görüyoruz. Öğretmenlerimize düşüyor bu görevlerin önemli bir kısmı. Yani görev tanımında yer almadığı halde çocukların güvenliğini sağlamak, okul sınıfını temizlemek, okulu temiz tutmak müdür, müdür yardımcısı ve öğretmenlerin işleri haline getirilmiş durumda. Bu yetersizlik, personel yetersizliği nedeniyle. Biliyorsunuz okullarımızda idari personel bırakmadılar zaten. Artık idari personelin yapması gereken işlerin tamamını müdür, müdür yardımcıları, öğretmenler e, yapıyorlar. Biz şunu söylemiştik, bırakın bu elemanların hani karşılansın dedik, bu eleman ihtiyacı karşılansın, bu emek gücü okullarımızda istihdam edilsin dedik. Ama bu yapılmadı. Biz şunları da talep etmiştik, bir sağlık personeli olmalı okullarımızda. Hatta büyük okullarımızda bir iş yeri hekimi olmalı. Okullarımızda terkler yaşanıyor değerli basın emekçileri. Yani çocuklarımız okulları terk ediyorlar. Terk eden çocukların neden terk ettikleri, okula dönüşü için hangi önlemlerin alınması gerektiğini izleyecek, takip edecek personel yok okullarımızda. Çünkü okullarda herkes çok yoğun. Bir öğretmen kalabalık sınıflara girdiğinde okullarımızda, çok kalabalık sınıflarda aslında iki meslektaşının işini yapıyor. Ama sınıf daha da kalabalıksa, örneğin altmış öğrencili bir sınıfsa bir öğretmen üç öğretmenin işine yap, işini yapıyor. Ama maaş, aldığı maaş tek öğretmenin aldığı maaş. Biliyorsunuz bu dönemde toplu iş sözleşmesi yaptık. sekiz, beş, yedi, altı gibi altı aylık dönemlerde yapılacak maaş artış oranları belirlendi. Ama bir ay içerisinde gelen yüksek zamlarla, artan vergi yükleriyle, döviz e, krizi karşısında öngörülemeyen fiyat artışları nedeniyle e, toplu iş sözleşmesinde çıkan rakamlar kadük oldu. Yani geçersiz oldu. Dolayısıyla kısa bir süre sonra yeniden yetersiz bir maaş artışıyla yüksek enflasyonlu bir dönemde öğretmenlerimizin ve tüm eğitim emekçilerinin satın alma gücü, güçlerini sabitleyemeyecekleri, kontrol edemeyecekleri yüksek enflasyonlu bir döneme giriş yapılmış oldu ve bu dönemde eğitim sendikalarına gerçekten çok büyük işler düşüyor. Öğretmenlerimizin ve tüm eğitim ve bilim emekçilerinin ekonomik, sosyal, demokratik ve özlük haklarını savunmak bu dönemde son derece önemli oldu. Şimdi Ee, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz altı Eylül'den sonra buluştu arkadaşlarım. Bu kuşkusuz sevindirici. Evin ortamına sıkıştırılmış ortamlardan hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz kurtulmuş oldular.
Ama sorun sadece öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi okul ortamında buluşturmak mıydı? Yani okulların kapısını açmak mıydı? Kuşkusuz değildi. Çünkü bizim nitelikli, kamusal, demokratik, parasız, ana dilinde aynı zamanda cinsiyet eşitlikçi, doğadan yana bir eğitime ihtiyacımız var. Yani bu nitelikli eğitim kavramının içerisinde bunların tamamı var. Peki biz bunların tamamını talep ederken ve beklerken siyasal iktidar ne yaptı? Eğitimin niteliğine etki anlamında ne yaptı? Eğitimin niteliğini düşürecek çalışmalar içerisine girdi. Bunlardan birincisi din bezirganlarının okullarımızda kamp kurmalarına yol açtı. Dini vakıf ve derneklerle yapılan protokollerle okullarımızda yürütülmesi gereken birçok eğitsel, nitelikli e, kamusal işler ve görevler ve çalışmalar dini vakıf ve derneklerin amaçlarını gözeten bir yere doğru evrilerek okullarımızdan çocuklar bu kişilerin eliyle alınıp başka ortamlara taşındılar. Kimi zaman okul yöneticileri susmak durumunda kaldı. Kimi zaman öğretmenlerimiz yanlış olduğunu bilmesine rağmen bunu yap- yapmakta zorlanmasına rağmen sessiz kalmak durumunda kaldı. Ama sendikalarımıza gelen, sendikamıza gelen bilgilerden, şubelerimize gelen bilgilerden bunu gözlemliyoruz. Eğitim bir haktır. Eğitim ve öğretimin yeri okullarımızdır. Buradan birinci derecede sorumlu olanlar öğretmenlerimiz, okul müdürleri ve müdür yardımcılarıdır. Bunun dışında eğitime müdahale eden, her kesime destek veren kişiler anayasaya ve ilgili yasalara göre suç işlemektedirler. Bu uyarıyı buradan ikinci dönem yaşanmaması için yeniden yapmak durumundayız. Biliyorsunuz bu dini vakıf ve derneklerle yapılan protokollerin iptali konusunda sendikamız yoğun çalışmalar yürütüyor, e, davalar açıyor. Bunların bir kısmını kazanmış durumda. Ama yeni isimlerle kurulan yeni vakıflar ve dini vakıflar ve derneklerle yeni protokoller yapılıyor. yapılıyor. Seçmeli dersler, seçmeli dersler adeta bir ya da birkaç genel müdürlüğün ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kampanya alanına çevrilmiş durumda. Düşünebiliyor musunuz? Milli Eğitim Bakanlığı tüm seçmeli derslere eşit düzeyde önem vermesi ve öğrencilerinin e, özgür bir biçimde bu dersleri seçmesi beklenirken ve bu dersleri seçerken kendisini tanıyacak, etrafını tanıyacak, yeni arkadaşlar, yeni öğretmenler tanıyacak. Bu derslerin bu kadar özel, demokratik bir anlamı varken bunun kampanyası yürütülebiliyor. Ve bu derslerin, dini derslerin seçilmesi konusunda müdür, müdür yardımcıları ve öğretmenler baskı altına alınıyorlar. Oysa pek çok ders var seçmeli dersler ve öğrencilerimizin bu dersleri seçmesi konusunda velilerimizi sıklıkla uyardık. Yeniden uyarımızı e, sürdürmek istiyoruz.
Yine denetlenmeyen yurtlar. Denetlenmeyen yurtlar, beslenme alanları öğrencilerimizin, yani dengeli bir biçimde beslenme imkanı sağlayan mekanlar, bunları Kredi Yurtlar Kurumu yapmadığı için ve üniversiteler bu işlevleri yerine getirmedikleri için kamu bütçesinden özellikle yoksul öğrencilerimiz ve ailelerin korunma kaygısıyla yolladığı muhafazakar ailelerin çocukları bu yurtlara mahkum ediliyorlar. Bir yandan yoksulluk, bir yandan dini istismarın bir sonucunda ortaya çıkan bu süreç, çocuklarımızın, büyük gençlerimizin önemli bir kısmının hem bir yandan sivil ölüme mahkum edilmesine, bir yandan da şiddeti hem kendisine uygulayarak intihar ve, ve benzeri e, hiç talep istemediğimiz, öğrencilerimizi mücadeleye çağırdığımız bir süreçte böyle bir e, yöne e, evrilmelerine sürecin yol açabiliyor. Ya da Akdeniz Üniversitesi'nde e, gözlemlediğimiz gibi öğrencilerimiz hayatlarına son verilebiliyor bir başka tarikat üyesinin etkisiyle. Bu yüzden yine velilerimize büyük ölçüde çağrıda bulunuyoruz ve gençlerimize aynı zamanda barınma hakkı talebimizi hep birlikte yükseltmeliyiz. Nitelikli üniversiteler, nitelikli bir eğitim talebini hep birlikte yükseltmeliyiz. Öğrencilerimiz yalnız değildir. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası bu öğrencilerimizin daima yanındaydır. Hem hukuk süreçlerinde hem de bu konuda barınma hakkı konusunda mücadelede onlara desteğimizi vereceğiz. Tabii bir başka konu, bu ülkenin e, ana dili, evinde konuştuğu dili farklı olan çocuklar var. Ana dili farklı olan çocuklar. Ve e, bugün yerel lehçeler adı altında bu dersler e, müfredatta konulmuş gözükse de bir yandan bu öğrencilerin için, bu öğrenciler için öğretmen yetiştirilmediğinden, bu eğitim için uygun müfredat hazırlanması konusunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın etkin bir çaba harcamaması nedeniyle bu derslere yönelim olmuyor ya da bu derslerin hangi ölçüde seçildiğine dair Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bilgiler eğitim kamuoyuyla paylaşılmıyor. Ama Türkiye'de çocuklarımızın ana dilinde eğitim, ana dilinde öğrenim hakkı var ve bu hakkın hayata geçirilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem istihdam bağlamında hem de eğitim müfredatı bağlamında, nitelikli bir eğitim bağlamında asıl olarak da bakış açısını değiştirmesi ve çoğul Türkiye'yi görebilmesi, rengarenk Türkiye'yi görebilmesi açısından da e, önemli bu konuya vurgu. O yüzden sendikamız, biliyorsunuz, bizi diğer sendikalardan ayırt eden en önemli özelliklerden birisi de insanların ana dilini öğrenme, konuşma, o konuda eğitim alma hakkının olduğunun altını sürekli çizen bir sendika olmamızla bağlantılı.
Bir yandan da özelleştirme değerli basın emekçileri, özelleştirme çalışmalarının bu, bu üç ay dönem içerisindeki görünümü şu şekilde oldu. Okullar açıldı, bağış talepleri bitmedi. Adına kayıt parası demiyoruz biz. Çünkü siyasal iktidar bunun kullanımını istemiyor. Bağış diyor ama zorunlu bağış olur mu? Pek çok okulumuzda özellikle velilerin algılarına göre nitelikli okul olduğu düşünüldüğü okullarımızda büyük bağışlar talep ediliyor velilerimizden. Bu dönemde bu gerçekleşti ve hane halkının bütçesinden, yani anne ve babaların sekiz milyona yakın işsiz anne ve babanın küçücük bütçelerinden yardıma muhtaç on milyon üzerindeki ailenin o sınırlı kaynağı, bir eğitim, o sınırlı bütçesinden, ev bütçesinden aynı zamanda vergilerle finanse edilmesi gereken eğitim sistemi için bağış adı altında paralar toplandı. Bu da eğitimin özelleştirilmesinin, ticarileştirilmesinin başka bir boyutu aynı zamanda. Yine Milli Eğitim Bakanlığı özel okulları desteklemekten vazgeçmedi. Özel sermaye gruplarına ucuz emek gücü sağlayarak okullar yoluyla, mesleki eğitim merkezleri yoluyla buradan doğan maliyeti işverenler için sıfırlarken vergi yükümlülerinin omzuna yükleyerek sermaye gruplarını bir kez daha korumuş oldu ve eğitimin tüm maliyeti vergi yükümlülerine bıraktı, bıraktı, bırakıldı. Öte yandan ataerkil kurumsallaşma. Eğitim alanı büyük ölçüde kadınların e, e, emek süreçlerini e, hayata aktardıkları alandır. Yani kadın emekçilerin oranı eğitim sisteminde bir hayli yüksektir. Ama yöneticilerinin çok büyük bir kısmı yüzde doksan beşi erkeklerden oluşur. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilindi. Çekilinen bu sözleşmenin arkasından okullarımızda toplumsal cinsiyet eşitliği sorunu konuşulmaz oldu değerli basın emekçileri. Yani e, kız ve erkek çocuklarını farklı cins, cinsel kimliklerini gören ve bu bağlamda tamamının güçlendirilmesine hizmet eden bir eğitim anlayışı okullarda neredeyse ortadan kaldırıldı ve kız çocukları yeniden güçsüzleştirilebiliyor bu süreç içerisinde. Yeterli güçlendirme politikası uygulamadığınızda, farkındalık ve duyarlılık geliştirmediğinizde okullarda ortaya çıkan şey zaten güçlendirilmiş ataerkil erkek egemen düzen karşısında kadınların, kız çocuklarının daha da güçsüzleşmesine yol açacak bir süreçle karşı karşıya kalıyoruz. Ama bizler bu dönemde yine hem İstanbul Sözleşmesi'nin çekilmesi kararının iptali konusunda dava açtık, hem de okullarımızda toplumsal cinsiyet eşitliği kampanyalarımızı sürdürerek kadın öğretmenlerimizin, aynı zamanda erkek öğretmenlerimizin bu konuda duyarlılıklarını geliştirmeye çalıştık. Tabii velilerimiz de bu bağlamda çok önemli. Evde çocuklar arasında ayrım yapmaksızın kız çocuklarını güçlendirecek çalışmalara velilerimiz de çok büyük ölçüde katkı sağlayabilirler.
Şimdi bu beş konuyu Milli Eğitim Bakanlığı gördü değerli basın emekçileri ama görmedikleri var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hiç görmedikleri. Gördüklerini kendi bakış açısıyla görürken toplumun bütününü, çoğulluğunu, çeşitliliğini ve çok renkliliğini görmezken e, ama kendi çarpık bir bakış açısıyla kendi gördüğü yerden eğitimi planlamaya, eğitim ideolojisini e, aktarmaya çalışırken bir de görmedikleri var. Kimler mi? Kanun hükmünde kararnamelerle e, haksız, hukuksuz, kurum kanaatleriyle keyfi biçimde ihraç eden e, kamu emekçilerine geri dönüş, işe dönüş taleplerini görmezden geldiler. OHAL komisyonunun görev süresi bitiyor. Bu, bu, bir kere bu komisyonun kaldırılmasını, eğer OHAL bittiyse OHAL komisyonunun artık yürürlükten kaldırılmasını talep ettiğimiz bir döneme geldik. Zaten az sayıda kişinin davası kalmış oldu ve bunun uzatılmasını istemiyoruz. Çünkü adil yargılanma hakkını engelleyen bir oyalama komisyonudur diyoruz bu OHAL komisyonu için. Sadece bu bununla sınırlı mı? Yine aynı zamanda üç yüz yetmiş beş e, sayılı kanun hükmünde kararnamenin otuz beşinci maddesine istinaden e, yüksek disiplin kurullarına ek olarak ikinci bir komisyon kurulmuş ve eşitlik ilkesi, adalet ilkesi ortadan kaldırılarak bu yeni komisyon eliyle e, eğitim emekçileri işlerinden ihraç edilmeye başlamıştır. Diyarbakır'da çok sayıda üyemiz ihraç edildi bu bağlamda. İhraç etmek yetmiyor, aynı zamanda bu tehdidi tüm kamu emekçilerinin hissetmesini sağlayacak bir biçimde, korku yaratma biçimde de bunun işlediğini gözlemliyoruz. Bu yönüyle ciddi bir sorunla da karşı karşıyayız. Yine eğitimde güvencesiz istihdam devam ediyor. Yine mülakatlarla kayırmacı bir biçimde işe alma, görevde yükseltme ve aynı zamanda da e, işine son verme uygulamalarının Milli Eğitim Bakanlığı'nda çok hızlı bir biçimde devam ettiğini biliyoruz. Son olarak şunu ifade edeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne biliyorsunuz Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi geldi. Genel kurulda e, görüşülmeye başlandı. E, biz bu konuda tavrımızı kamuoyuyla sıklıkla paylaşmıştık. Ama üç konu var burada önemli olan. Birincisi e, aday değerlendirme komisyonu, adaylık sınavı, merkezi sınavı kaldırıldı. Yerine içeriğini bilmediğimiz, kimlerin görev alacağını bilmediğimiz, yine girişteki mülakatlar gibi e, ayrımcılığa yol açabilecek bir sürecin e, adaylık değerlendirme komisyonuyla da e, ortaya çıkabileceğini e, düşünüyoruz. Bu konuda siyasal iktidarı uyarıyoruz. İkincisi, öğretmenler kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen olarak ayrılamazlar. Öğretmenler aynı benzer işleri yaparlar. Benzer içeriklerle, benzer kazanımları öğrencilere aktarmak için sınıflarına girerler. Benzer öğretim yöntemlerini Uygularlar, benzer ölçme ve değerlendirme süreçlerini hayata geçirirler ama demokratik özlük ve mali hakları birbirinden çok farklı. Sözleşmeli, ücretli, kadrolu öğretmen istihdamına ek olarak bugünlerde öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen biçimde üçlü bir hiyerarşi öngörülmüş durumda bu tasarıyla. Bu tasarı gerçekte bir öğretmenlik meslek kanunu değil değerli basın emekçileri. Bu bütünselliği yakalamıyor zaten. Yaklaşık on üç maddesi var. İçinde önemli gözüken dört madde, beş maddenin dışında bir şey yok. Yani eğitimin niteliğini artıracak, öğretmenlerimizin sorunlarını çözecek bir kapsamlı, bütüncül bir öğretmenlik meslek e, tek, tasarısı, teklifi değil bu teklif. Bu bağlamda biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında Türkiye'nin de imzalamış olduğu UNESCO, I L O, UNESCO ortak belgesi olan Öğretmenliğin Statüsü Tavsiyesi kararının çerçevesini oluşturduğu daha kapsamlı, bütünsel bir öğretmenlik meslek kanununun hazırlığına bizi dahil etmemişlerdi ama dahil ederek önümüzdeki dönemde e, bu tasarının geri çekilmesini genel kuruldan ve üzerinde çalışılarak e, daha kapsamlı ve eğitimin gerçekten sorunlarını gören bir zeminden bir yeni bir teklifin hazırlanması çalışmalarını e, talep ediyoruz. Bunu sıklıkla dillendirdik. Tasarı geri çekilsin dedik. Şimdi burada tabii öğretmenler arasında hiyerarşi yaratan, eşitsizlik yaratan, ayrımcılık yaratan çok fazla süreç var. Bunların çok büyük bir kısmının anayasaya aykırılığını komisyon sürecinde anayasa profesörü İbrahim Kaboğlu açık bir biçimde ifade etti. Dedi ki kamu görevlilerinin, memurlarının atanmaları, görevlendirmeleri, yetkileri, sorumlulukları, işe alınmaları, yükseltilmelerinin tamamı anayasaya göre kanunla belirlenir. Ama kanun maddesi bu teklif içerisinde öylesine belirsiz ve tehlike doğurabilecek maddeler var ki anayasaya ihlal eden bu teklifin de bu bağlamda da anayasaya aykırılık bağlamında da geri çekilmesine büyük ihtiyaç var. Aynı zamanda kamudaki eğitim emekçilerini gören, bu görmeye çalışan ama kısmen gören, onları parçalayan bu tasarının karşısında özel sektörde çalışan, özel okullarda çalışan öğretmenlerin sorunlarının hiç de ele alınmamış olması aynı zamanda özel sektördeki emeğin sömürüsü mekanizmalarının katlanarak, yoğunlaşarak artacağını ortaya koyuyor. Çünkü işsizlik çok büyük bir problem. yedi yüz bine yakın geniş tanımlı e, ataması yapılmayan öğretmen e, sorunu var Türkiye'de ve işsizler olduğu sürece sömürünün artacağının da e, görün, görünümünü açık bir biçimde e, bizler de siz Sizler de görmüş bulunuyorsunuz. Bu bağlamda biz eğitimde güvencesiz çalıştırmaya ve eğitim emekçilerini aynı işi yapan eşit işe eşit ücret ödenmesi e, gerektiğinin altını bir kez daha çizerek son kısmı sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğitim sisteminde yıllardır yaşanan ve katlanarak artan sorunlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin yapısal sorunlarına somut, yönelik somut, çözüme dayalı politikalar geliştirmek gibi bir amacının olmadığını göstermektedir. Okullarda yaşanan yoğun dinselleşme ve eğitimi ticarileştirme uygulamaları siyasal ideolojik hedeflere uygun olarak alınan bilim karşıtı kararlar eşliğinde okullarda hayata geçirilmeye devam etmektedir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı eğitim öğretim yılının ilk yarısında eğitim alanında yaşanan gelişmeler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitimin yapısal sorunlarına yönelik somut ve çözüme dayalı politikalar geliştirmeler gibi bir derdinin olmadığını ortaya koymuştur. Pandemi nedeniyle uygulanan uzaktan eğitimle ilgili sorunların çözümü için gerekli adımların atılmadığı, eğitime erişimde yaşanan sorunlar başta olmak üzere eğitimde dayatmacı politikaların sürmesi nedeniyle öğrencilerin ve öğretmenlerin mutsuz olduğu, öğretmenlerin esnek, güvencesiz ve angarya çalışmaya zorlandığı, siyasal kadrolaşmanın yoğun biçimde devam ettiği, eğitim sürecinde farklı dil, kimlik ve inançların dışlandığı, eğitimin zaten sorunlu olan niteliğinin daha da kötüleştiği bir eğitim sisteminin başarılı olması mümkün değildir. Eğitim sisteminde yaşanan sorunların ülkedeki ekonomik, toplumsal ve siyasal alanda yaşanan gelişmelerden ayrı ve bağımsız olmadığı açıktır. Eğitim Sen her geçen gün daha fazla piyasa ilişkileri içine çekilen, okul öncesinden üniversiteye kadar bilimin ve laikliğin değil, milliyetçiliğin, ayrımcılığın ve inanç sömürüsünün referans alındığı bir eğitim sisteminde kamusal, bilimsel, demokratik, laik, ana dilinde eğitim hakkı için mücadelesini kesintisiz sürdürmeye kararlıdır. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Soru var mı acaba? Sanırım e, yok değil mi arkadaşlarım? Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım.
Soruya mahal vermeyecek şekilde.